Like on Jupiter and Mars. In other words,
Gelin hanım ve damat beyi nikah şahitlerini de sahneye davet ediyoruz.
in other words, darling, kiss me.
Evet, gelin hanım ve damat beyi nikah şahitlerini de sahneye davet ediyoruz.
Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In other words,
Sayın misafirler, değerli konuklar, Sayın Uğraş ve Dönmez ailenin nikah merasimlerine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nikah merasimine başlıyorum. Öncelikle çiftimizi tanıyalım. Gelin hanım, adınız, soyadınız.
Büşra Uğraş.
Babanızın adı,
Mustafa.
annenizin adı, Teşekkür ederim.
Sibel.
Gelin hanıma alkış lütfen. Damat bey, sizi tanıyalım. Adınız, soyadınız.
Serdar Dönmez.
Babanızın adı,
Muammer.
annenizin adı, Teşekkür ederim.
Şadıman.
Damat bey de alkış lütfen. Sayın şahitlerimiz, Sayın Sena Yahşi hanımefendi, Sayın Süleyman Aykut Keser beyefendi şahitlerimiz. Sayın şahitlerimize alkış yok mu? Belgelerinize göre evlenmenize engel bir durumunuzun olmadığı anlaşılmıştır. Bir kere de sayın şahitler ve çok kıymetli misafirler huzurunda sözlü olarak ifade ediniz. Sayın Büşra Uğraş hanımefendi, hiçbir baskı altında kalmadan özgür iradenizle, kendi isteğiniz ve arzunuzla Sayın Serdar Dönmez beyefendi ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Hazır mıyız damat bey? Sayın Serdar Dönmez, hiçbir baskı altında kalmadan özgür iradenizle, kendi isteğiniz ve arzunuzla Sayın Büşra Uğraş hanımefendi ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Sayın şahitlerimiz, Sayın Sena Yaşlı hanımefendi, siz de çiftlerin evliliklerine şahitlik ediyor musunuz?
Evet.
Teşekkür ederim. Sayın Süleyman Aykut Keser beyefendi, siz de şahitlik ediyor musunuz? Size de çok teşekkür ederim. Böylece benim ve sayın şahitler huzurunda evlenme isteğinizi beyan ettiniz. Ben de sizleri sayın şahitler ve çok kıymetli misafirler huzurunda yasaların vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.